Burada kardeşlerim, pek çok Müslüman haber ajanslarının bilinçli bir şekilde biri bin yaparak yaptıkları haber bültenlerinden veya kör siyasetçilerin körü körüne müminleri bunalttıkları hatalı siyasi uygulamalar yüzünden veya Müslümanları yönettiklerini iddia ettikleri halde Müslümanları batırmak için asırlardır Müslümanların ekonomisini, Müslümanların coğrafyasını, Müslümanların siyasetini imha uzmanı olarak çalışan hain veya saf veya aptal, akılsız siyasetçiler yüzünden Allah'ın bu kiraz ağacını kış şartlarına göre değerlendirmemiz hakkaniyet midir? Belki bunu küçük bir ulus mantığıyla hayata bakanlar böyle düşünebilirler. Onlara diyecek bir sözümüz olmaz bizim. Kavmiyet sınırlarını geçemeyen Yahudi kafa için bu normaldir. Çünkü Yahudilik kavim dinidir. Bir ulus dinidir. Ama İslam kainat dinidir. İslam bütün insanlığın dinidir. Bütün insanlık kadar çilesi olan bir dindir İslam. Bütün kainatın yükü kadar yükü vardır İslam'ın. yedi milyonun sıkıştığı bir İsviçre halkı değildir Müslüman halk. yedi milyarı hedef almış büyük bir kainatın dininde elbette bütün dünya Müslümanları açısından ele alınacağı için bir yerinde e, muson yağmurları sel oluşturacak, öbür yönünde insanlık binlerce senedir maden işlettiği için orada depremler olacak, yerin altı boşalmış olacak. Bu tarafında elbette savaşlı olacak, İnsanlık burada kullara kulluktan Allah'a kulluğa sıçramak istiyor. Şirk sahipleri, zulüm sahipleri bunu sürdürmek istiyorlar. Elbette bir yığın sorun, bir yığın çile ümmeti Muhammed'in kaderidir. Çünkü ümmeti Muhammed maden ocağında insan cevheri çıkarmaya çalışıyor. Elbette alnı kara olacak, elbette yer yer grizi patlaması gibi patlamalar olacak. Neden? İnsanlık yerin dibine gömüldü. Bundan önce ölen nesillerle beraber insanlık mezara girer oldu. Allah'ın son gemi olarak çıkardığı, bütün insanlığın en hayırlısı olarak çıkardığı bu ümmet, elbette yerin derinliklerine doğru kaçmış insanlık genlerini yeniden kainata bir hidayet sebebi olarak çıkarmak için uğraşırken elbette sıkıntılar çekecek. Kolay değil ümmeti Muhammed olmak. İsrailoğlu muyuz biz? Salih Aleyhisselam'ın kavmi miyiz, bir buzağın peşinde ömür tüketeceğiz?
Biz büyük bir ümmetiz. Bütün insanlığın önünde imam olmuş ve öyle miraca çıkmış bir peygamber değil mi bizim peygamberimiz? Öyle Miraç kandilinde bütün peygamberlerin önüne geçti, iki rekat namaz kıldırdı demek kolay. Ha, o kolay değil mi? Ne kadar güzel. Bizim peygamberimiz iki rekat namaz kıldırdı, yüz yirmi dört bin peygamber arkasında saf tuttu, oku mevlütlerde. Bunun anlamı şu demek değil mi? yüz yirmi dört bin peygamberin ümmetindeki her bir yüz yirmi dört bin ümmetin sorunlarını devraldı o gün. Onun için Kudüs onun oldu. Onun için miraca layık görüldü. Ümmeti Muhammed olmak bu demek. Ümmeti Muhammed olmak demek sadece İstanbul'un bir mahallesinde bir camide namaz kıldıran imam olmak, ezan okuyan müezzin olmak demek değil ki. yüz yirmi dört bin peygamberin önüne geçip aleyhimusselam cemiyen hepsinin önünde mihraba geçen ve namaz kıldıran Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam o gün devraldığı bütün peygamberlere ait insan geninde birikmiş sorunlar, problemler, çıkmazlar ne varsa onların hepsi Peygamber aleyhisselama intikal etti. Çünkü insanlığın ahlakını tamamlamak, Allah'a teslimiyetini, kullara kulluğu sona erdirip Allah'a kulluğu miraca çıkarmak için gelmişti. Onun vekili olarak bir caminin köşesinde namaz kıldırmak demek, onun vekili olmak, o çilelerin tamamına talip olmak demektir. Onun için biz ümmeti Muhammediz derken, hani bizim peygamberimiz son peygamber, herkese şefaat edecek kıyamet günü, ümmet kontenjanından bedava cennete gireceğiz zannetmek midir acaba? Gerçekçi olmak lazım. Bu kirazın, bu kirazın bembeyaz olduğu, çiçekten ağacının görünmeyeceği günleri vardı. Kirazı yendi. On asır bu kirazı yedi insanlık. On asır bu kirazı yedi. Endelüs'te yedikleri o kirazlardan bugün Avrupa uygarlığı çıktı. Az insaf, zerre kadar insanlık namına insaf taşıyanlar ne diyorlar? Endelüs'te biz Müslümanların kültürünü üçte bir oranında bıraktık. Gerisini Engizisyon mahkemelerinde imha ettik. Buna rağmen ondan bu Avrupa kültürü oluştu diyorlar. Ya tamamı kalsaydı Endelüs kültürünün, Endelüs medeniyetinin tamamını imha etmeselerdi de bugüne taşınsaydı, insanlık demek ki iki asır önce, üç asır önce belki uzaya taşınmıştı çoktan. Bu kuş bakışı bakamamayı bir hastalık olarak görüyoruz kardeşler.